Sevgili aslanlar ve yükseleni aslan olanlar, on yedi yirmi üç Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta enerjiniz ve yaratıcılığınız öne çıkıyor. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor ve bu durum ilişkilerde uyumlu, dengeli ve nazik bir tutum sergilemenizi sağlıyor. Sosyal çevrenizle olan iletişimde anlayışlı ve uzlaşmacı olmanız, hem iş hem de özel hayatınızda olumlu etkiler yaratacak. Merkür'ün geri hareketi, geçmişten kalan konuları yeniden gözden geçirmeniz için önemli bir fırsat sunuyor. Yarım kalmış işler, eski planlar veya çözüme kavuşturulmamış projeler üzerinde düşünmek, detayları yeniden değerlendirmek ve kararlarınızı sağlam temellere oturtmak açısından kritik olacak. Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, özellikle ev, aile ve duygusal güven alanlarında yeni başlangıçlar yapmanız için destek veriyor. İçsel dönüşümünüzü güçlendirecek adımlar atabilir. Aile ve yakın çevreyle ilgili konuları netleştirebilirsiniz. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor ve bu geçiş, yaratıcı projeler, girişimler ve kişisel hedefleriniz için enerjinizi artırıyor. Kendinizi göstermek, fikirlerinizi hayata geçirmek ve cesur adımlar atmak için uygun bir dönem başlıyor. Sevgili aslanlar, on yedi yirmi üç Kasım haftası, hem aile ve yakın çevre hem de kişisel gelişim ve yaratıcı alanlarda aktif, dengeli ve verimli bir süreç olacak. Herkese huzurlu ve başarılı bir hafta dilerim. on yedi yirmi üç Kasım haftasında on iki burcun tüm detaylı yorumları için aşağıdaki linke tıklayın. Astro Bilge'yi takipte kalın ve bir sonraki videoya herkesten önce ulaşmak için hemen abone olun.